Şimdi bu bana 5-6 senedir bu 4 saat benim kafamdadır. Fakat bunun bir izahı lazım. Çünkü 4 saat dendiği zaman da siz bir şey anladınız mı? He? Ben de anlamadım fakat o arada Allah-u Teala Hazretleri tabii bazı insana ilhamlar da yapması lazım ki gördüğün bir rüyanın veya keşfin manasını anlayabilesin. Aksi takdirde 4 saat kimse bir şey bundan çıkaramaz. Sonra bana şöyle yani ilham edildi ki şu ayet-i kerimede estaizu billah ve inne yevmen inde rabbike kelfi senetin mimma teuddun. Habibim diyor, senin Rabbin katında bir gün sizin saydıklarınızdan 1000 sene kadardır. Bu ayet mi? Ayet. Şimdi ben sonra dedim ki bu 4 saat dendiğine göre ben bu saati neye göre hesap etmem lazım? Bu ayeti kerimede buyurulduğuna göre biz şimdi bizim günlere göre 4 saat desek hiçbir manası yok. Ama biz burada Allah indinde manevi müracaat yaptık. Ve bu manevi müracaatımız neticesinde bize 4 saat buyuruldu ve daha karıştırmayın dendi bu işi. Bu 4 saatin tespitini yapmamız için biz de efendim sonradan, ama bu benim kendime gelen bir ilham ile dedim ki bu hesabı neye göre yapayım? Bu ayeti kerimeye göre yapayım. Peki, hesap. Şimdi 4 saat var dendi. Bu tabii 4 saat var dendi. Diyorum sana işte 21, 22, 1420, 6 sene evvelki konuyu konuşuyoruz. Bir gün 1000 sene ise diyorum şimdi. Bir gün kaç saat? 24 saat. 1000'i 24'e böleceğim. Allah indindeki bir saati bulacağım. 4'ten de çarptım mı 4 saati bulacağım. Doğru mu? Hayır, şimdi doğru demek zorunda değilsiniz. Benim dediğime göre konuşuyoruz şimdi. Benim hesaptan gidiyoruz. Şimdi bir gün kaç seneymiş? Sizin saydıklarınızdan 1000 sene. Burada 4 saatten de evvela bir saati bulmam lazım değil mi? Bir saat ne oluyor o zaman? 1000'i 24'e böleceğim ki Allah indinde bir saati bulur. Bize göre bir saat kaç dakika? 60 dakika. Bize göre bir gün kaç saat? 24 saat. Allah'a göre bir gün ne kadarmış? Bizim saydıklarımızdan 1000 sene. O zaman Allah'a göre bir saat ne kadar? Allah'a göre bir saat 1000 bölü 24. 1000 bölü 24 41.6.
41.6 bir saat olunca, yani 41 sene 6 ay. Bunu 4 ile çarptığın zaman eşittir 166.6. Ne ediyor yani? 166 sene 6 ay. Dur şimdi. Biz bunu hangi tarihte gördük? 1421 diyoruz. Koy 166.6 topla. Ne kadar var ileri şimdi? 1587.6. Şimdi hangi yıldayız? 1427. Peki 1587.6 bu duruma göre, ha ama nedir? Bu 1422 ise anladın mı? O olur 1580 efendim 8. O 1420 ise yani olur 86 yani. Demek istediğimi anladın mı? O bir sene hesabında ya ileri ya geri yani. Ben onu bir şey demiyorum ama hesap net. Bu nereye uyar? Bir defa her tarafa uyar. Nasıl uyar? Alusi Hazretleri fakat câe eşrâtu. Ama ben bunu o zaman görmemiştim. Bunu yeni gördüm daha. Bu da benim öbür hesabımı tam doğruladı bir hesap çıktı. Fakat câe eşrâtuhâ. Buyuruyor ki Allahu Teala kıyametin alametleri gelmiştir. Bu ayetin manası ne? Hel yanzurûne ille sâate en te'tihum bagte. O imansızlar diyor ansızın kıyametin kendilerine gelmesini bekliyorlar. Fakat câe eşrâtuhâ. Halbuki diyor onun alametleri gelmiştir. Zaten Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem gönderilişi de nedir? Kıyamet alametlerindendir. Şimdi bu ayetten ulema hesaplar çıkartmış. Kıyametin alametleri gelmiştir. Bu hesapları kendileri yapmışlar. Ne tutuyor biliyor musunuz? 1802. Tefsir yazıyor bunu. Bunu ben demiyorum şimdi. Bak burası benim değil şimdi. Ben bunu yeni gördüm. 1802 kıyamet alametleri gelmiştir ayetinin açılımı. Tabii çok hesaplar yapanlar olmuş. Fakat bu hesap önümüzdeki bir hesap. 1802 olarak kıyametin kopuşuna dair tarih veriyor. Bunlara inanmak iman şartı mıdır? Değildir. Sen desen ki hoca efendi bana göre bu dediklerinin hiçbiri geçersizdir. Ben de sana derim ki teşekkür ederim. Gavur oldun demem. Çünkü burada bir <laughs> ayet ve hadis olarak şu ay, şu gün diye bir işaret yok. Ama ben size şunu anlatmak istiyorum ki öyle 5 sene içinde, 10 sene içinde, 20 sene içinde beklenilen tarzda değil. Çünkü Efendi Hazretlerimiz bu usta bir tarih vermiş değil. Ama bu 100 senenin geçtiği kesin diyorum size. Neden? Çünkü 1427'yi bitiriyoruz. İmam Rabbani Hazretleri o zaman ne diyor? Binin başında şu anda 28 oldu diyor. Bu 100 geçti diyor.
O zaman. Dolayısıyla şu anda 28 oldu. Bu 100 geçti. Bunu zaten mektubata dayanarak açıkça söyleyebiliyorum ki bu 100 geçti. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şimdi 5-10 sene işte beklemek hayalcilik olur. Çünkü 100 senenin ilk çeyreği 25 senedir. 25 sene içinde müceddit ne zaman gelir? Mücedditler hep yüzün başında diyor hadis-i şerif. Başı da nereye kadar uzanır? İlk çeyreğine kadar uzanır. Ama ulema bu hadisleri beyan ederken diyor ki başında diyor o kişinin sağ olup faaliyette olması lazım diyor. Yani biz şimdi diyoruz ki Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri diyoruz 15. asrın müceddididir. Ben kitaplarımda bunu belirtmişim. Ben bunu belirttiğim zaman niye göre diyorum? Bak Ali Haydar Efendi Hazretleri hakkında diyemedik onu. Neden? Çünkü o tarih olarak ona uymadı. Ama Üstadımız Hazretleri 27 sene, bu 27 seneden evvel, yani 1400'ün başında 27 sene evvel Üstadımız Hazretleri'nin tam faal olduğu dönemler. Dolayısıyla 1400'ün başında o zat faaliyette olması lazım. Yani 15. asrın müceddidi olacak zatın 1400 dendi mi hicri sene faaliyette olması lazım. İslam'ın sünnetlerini ihya etmesi lazım, bidatları öldürmesi lazım, vasıfları var. Bu vasıflara baktık. Üstadımız Ali Haydar Efendi Hazretleri vefat etmiş. 1400 olmadan. Diğer bu kadar ulema evliya vefat etmiş. 1400'ün başında bakıyoruz. Hacı Mahmud Efendi Hazretleri kadar sünneti ihya edip bidatları ortadan kaldıran vasıfta bir insan görünmediğinden biz de diyoruz ki müceddit vasfı hadis-i şerifte Ebu Davud hadisidir. Her yüzün başında gelecek. O zaman biz dedik ki 15. asrın müceddidi bizim açımızdan Mahmud Efendi Hazretleri'dir. Ama ne var? Müceddit çoğalabilir. Bazı dalda hadis ilminde falanca olur. Tefsirde bir başkası olur gibi vasıflar olabilir. Ama Üstadımız Hazretlerinin bu mücedditlerden biri olduğunda hiç şüphemiz yoktur. Şimdi bu 27 geçtiğine göre diyoruz, bu yüzden Hazreti Mehdi'nin gelme olasılığı geçti. Çünkü gelecek olsaydı 1400'ün başında sağ olup faaliyette olmalıydı. İmam Rabbani gidiyor, 28 oldu, bu yüzden geçti. Şimdi bizim de 27, 28, hiçbir belirti daha yok. O halde bu yüzden geçti. Şimdi benim de kendim çıkarttığım tarih kaç çıktı? 1587. Kaç sene kalıyor yani 1600'e? Hayır, 87'den sonra kaç kalıyor abi? 13 sene. Şimdi 13 sene evvel Hazreti Mehdi çıktığı zaman 1600'ün başında Hazreti Mehdi ne oluyor? Tam faal oluyor. 16. asrın Ya 17. asrın. Çünkü 1587 ile kaç bitiyor? 16. asır bitiyor. 1600 oldu mu 16. asır bitmiş oldu. 1600'ün başında ne olur? 17. asrın başı. Şu anda hangi asrın başındayız? 15. asrın başındayız. Anladınız mı? Çünkü 1427 hangisini dolduruyoruz şimdi? 15. asrı. Yani 15. asrın başındayız. Peki. Şimdi hesapları yapıyoruz. 1587 gibi Hazreti Mehdi gelirse Deccal'ın hurucu, çıkışı ve İsa Aleyhisselam'ın nüzulü 1600'den sonraya kalması gerekiyor. Çünkü Hazreti Mehdi'yi fethedecek ortalığı 1600'den sonra, peki İsa Aleyhisselam indikten sonra kaç sene İsa Aleyhisselam dünyada kalacak, İslam'ı hakim edecek? 40-45. Peki. Şimdi ondan sonra güneş batıdan doğacak. Tevbe kapısı kapanacak. Ne oldu diyelim? 1640'lardayız. Güneş batıdan doğduktan sonra dünyanın ne kadar daha yaşayacağı kitaplarımızda sabittir. Hadislerde de sabittir. Güneş batıdan doğduktan sonra kıyamete kaç sene kaldığı kesin. Yani şu anda Allah muhafaza. Güneş batıdan doğsa ben size kesin hadisi söylerim ki kaç sene kaldı. Çünkü orada hadis var. Kaç sene? 120 sene. Güneş batıdan doğduktan sonra 120 sene kalırsa. Şimdi 1640 gibi desen, bunun üzerine de 120 daha koysan ne etti? He? 1760 küsurlar oluyor. Peki birinci sura üfürüldü, o kıyamet değil ha, orayı da yanlış anlıyorlar. Kıyametin kopması ne zaman? İkinci sura üfürüldüğü zaman. İnsanların kabirden kalkışı, işte o zaman göklerin yerlerin alt üst oluşu, güneşin ayın. Çünkü o zamana kadar millet mezarda. Birinci sura üfürülüşle kıyamet kopmuyor. Herkes ölüyor. Ne zaman diriliyor? İkinci sura üfürülüşle diriliyor. Kaç sene var iki sur arasında? O da hadislerde ve kitaplarda sabit. Bak bunlar rüya falan değil. İki sur arası kaç sene? Buyurun. 40 sene. Doğru. İşte bak. 40 sene. Bu da sabit. 40 da koydum mu ne etti abi? 1800. Şimdi fakat ca eşratuha, ben onu bilmiyordum. Ama tefsirde sonradan gördüm ki daha bu sene kıyamet alametleri gelmiştirin açılımında ulema hesabı yapmışlar, 1802 çıkıyor. Peki benim daha evvelce yaptığım 4 saat hesabından bulduğum 1587'nin üstünden geldiği zaman buna ters düşüyor mu? Düşmüyor.
Ama şimdi Hazreti Mehdi gelecek olsa tabii ki kıyametin kopması o zaman çok daha yakına gelir. Ama Hazreti Mehdi'nin çıkışı geciktikçe kıyametin kopması da ona göre ileridedir demektir. Çünkü ondan sonra olacak olayların hepsi sabittir. Çünkü ondan sonra süreler belli. İsa Aleyhisselam'ın nüzulü 40-45 sene oradan, ondan sonra güneş batıdan doğması, ondan sonra 120 sene, sonra üfürülmesi, ondan sonra 40 sene. O hesaplar belli zaten. Ama burada mühim olan tabii Hazreti Mehdi'nin çıkışını bulmaktır. Çünkü ipin ucu oradadır. Hazreti Mehdi'nin hesabını yapamadıktan sonra öbür hesapların hiçbiri, hepsi bellidir mesafeler ama başlangıç belli olmayınca konuşmak hükümsüzdür. Ama bu baş olarak şu anda ben bu tefsiri de görünce anladım ki bu zuhurat ve bu keşif uygun görülüyor. Buna göre daha var mıymış? Ne kadar yakın dense bile. Ha şimdi size göre bu, size göre 1587 deyince şimdi ne kadar var? 1427. 1587'den çıktığın zaman 160 sene mi? He? 160 gibi bir rakam çıkıyor. 160 sene. Çok muymuş? Bayağı var gibi görülüyor size göre. Siz çünkü birkaç senede bekliyordunuz. Ama Allah'a göre çok mu bu rakam? 160 sene nedir be? Dünyanın kuruluşundan kovuşuna kadar geçen hak ve batıl mücadelesinde Adem Aleyhisselam'dan başlayıp kıyamete kadar sürecek cihat mücadelesinde yüzmüşük yüzmüşük kuyruğuna gelmişik 160 da olsa hiçbir şey değil. Allah indinde kafirlerin suyu ısınmış, küfrün sonu gelmiş inşallah ve İslam'ın hakimiyeti dünyaya çok yanaşmış. Zaten onlar da bunları bildikleri için bir an evvel Orta Doğu projesini <laughs> hayata geçirmek istiyorlar. Güya Hazreti Mehdi çıkmadan engelleyecekmişler serseriler. Hazreti Mehdi çıkmadan Orta Doğu projeleri bitmesi lazımmış. Onu da biliyorlar. Gargat ağacını Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, bu ağaç bir tek Yahudi'ye ele vermeyecek diyor. Diğer ağaçların hepsi gel ey Müslüman arkamda Yahudi var öldür onu diye çağıracak dediği meşhur hadis. Bir tek şu ağaç diyor söylemeyecek diyor. Nasıl inanıyorlar? İsrail'e bütün o ağacı dikmişler. Nasıl inanıyorlar yani? Ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi